Baba,
Bir şey mi oldu kızım?
bir misafirin geldi. İçeride. Bekliyor.
Buyurun.
Hanım ağam, çok üzgünsün biliyorum. Şimdi sana üzülme desem fayda etmeyecek. Biz marabayız. Kendi halinde insanlarız. Tek kaygımız aşımız kaynasın, ocağımız sönmesin. Bu yüzden bugüne kadar ağalarla hiçbir işimiz olmadı hanım ağam. Sıla'yla Boran evlendiğinde ne yalan söyleyeyim, pek içime sinmediydi. Boran'ı severdim ama sonra daha yakından tanıyınca ilk defa bir ağanın ağalıktan öte insan olduğunu gördüm. Sıla'ma, bize, herkese çok iyi davrandı. Diyeceğim o ki hanım ağam, çok hayırlı bir evlat yetiştirmişsin. Allah sana onun acısını göstermesin.
Amin.
Seni onun yanından hiç ayırmasın. Boran ağamın ağalığı hiçbir zaman unutulmayacaktır. Hanım ağam, nasıl olacak bilmiyorum. Ama ilahi adalet Boran ağaya yapılan haksızlığa muhakkak bir karşılık verecektir. Göreceksin hanım ağam. Boran ağam eski gücüne yeniden kavuşacak.
İnşallah Bedar kadın. Sağ olasın.
Beni yanlış anlamadınız umarım. Niyetim miras, para falan değil. Sadece çocuğumun, Cihan'ın çocuğunun babasının soyadını taşıması. O da bunu isterdi. Ama o artık yok. Cihan yani. Bu yüzden sizinle konuşmak istedim. Siz onun babasısınız.
Olup bitenler yüzünden yok oğlum. Kötü şeyler yaşandı. Çok canlar yandı. Acılar taze.
Böyle bir kararı hemen şimdi vermek kolay değil. Zaman lazım. Sizinle irtibata geçerim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Şeyin geliş sebebi...
Sen iyisini bilirsin ağam. Sen nasıl istersen öyle olur.
Peki kızım. Peki. Nasıl istersen.
Ee, o ne demiş? Gerçek diyorsun. Vallahi çok sevindim Lusin. Tamam tamam diyeceğim, onun yanına geldim zaten şimdi.
Ne olmuş?
Haydi öptüm. Lusin, gözümüz aydın vallahi.
Ne olmuş Narin, söylesene.
Şehmuz Gülizar'ın babasıyla konuşmuş, parayı vermiş, meseleyi çözmüşler. Evleniyorlar.
Sonunda işe yaradı desene.
Ağam araştırdık. Boran Ağa'nın adamları bellidir zaten. Hepsini soruşturduk. Şimdilik hiçbir ispatı yok. Boran Ağa'nın hiçbir alakası görünmüyor.
Tamam İdris. Gidebilirsin.
Diyorum ki babanın ağa olmasına erken mi sevindik acaba? Sonuçta Boran Ağa onun yeğenidir. Belki de aralarında anlaşmışlardır.
Olmaz öyle şey. Babam töre ne emrediyorsa onu yapar.
Nereden çıktı bu laflar?
Yanlış anlama. Ama bak, Boran Ağa bildiğini okumaya devam ediyor.
Neden? Ne oldu ki?
Boran Ağa'nın yaptırdığı okul inşaatını duymuşsundur.
Evet.
Sanki hala ağaymış gibi köylüyü emrinde çalıştırması doğru değildir. Zinar ağamız da bu konuda pek bir şey yapacak gibi görünmüyor. Biz düzen geri gelecek derken ipin ucu iyice kaçacak diye korkarım.